Halil Falyalı. Halil Falyalı da savunmasını Cüneyt Özdemir'e ve Oda T V'ye yapıyor. Bakıyorsunuz Cem Küçük bu arkadaşla ilgili yirmi beş Kasım iki bin yirmide daha yeni altı ay falan olmuş yazmış. Uyuşturucu, uyuşturucu kokain ticaretini bu adam yapıyor Kıbrıs'ta. Savcılar dokunamıyor. Polisler dokunamıyor. Orada askerler var. Askerler dokunamıyor çünkü Erdoğan oradaki askeri düzeni yıkmış. Kıbrıs'a askerler hakimdi. Onları yıkmış ve lokal siyasetçilerle bir mafya düzeni kurmuş. Kumarhaneler düzeni kurmuş. Uyuşturucu kokain ticareti için kokain, e, Binali Yıldırım'a görev vermiş. Binali Yıldırım'la Halil Falyalı ortak. Mehmet Ağar'ın ülkücü katilleriyle ortak. Korkut Eken'le ortak. İbrahim Şahin'le ortak. Haluk Kırcı'nın da fotoğrafı çıkar. Bütün katillerin dinlenme tesisleri. MİT'in tetikçilerinin, JITEM'cilerin e, Kıbrıs dinlenme tesisleri, Halil Falyalı'nın otelleri, kumarhanesi, bahis çalıştırdığı ve on beş ülkede bahisle kumar oynatıyor. on tane hakkında yolsuzluk, hırsızlık, bahis, kumar ve uyuşturucu ile ilgili dosya var. Savcılar harekete geçmiyor. MİT gidip de kaçırmıyor. Kendi adamları niye kaçırsın? E, Kıbrıs'ta yavru vatanda da savcılar ele geçirilmiş, satın alınmış durumda. Dolayısıyla Halil Falyalı köpeğiyle beraber rahat rahat dolaşıyor. Ama Kıbrıs dışına çıkamıyor. Çünkü Amerika Halil Falyalı'yı uluslararası uyuşturucu baronu diye arıyor. Most Wanted listesinde Halil Falyalı. Kıbrıs'ta kim koruyor? Erdoğan'ın adamları koruyor. Derin yapının, kokain ticareti yapan e, bu faşist yapının adamları koruyor Halil Falyalı'yı. Kendi adamları da var. Adam mafya, tetikçi, silahlı adamları var. Ondan sonra bunu herkes de biliyor. Cem Küçük de yazmış zaten. Ama Halil Falyalı'ya kimse dokunamıyor. Çünkü mafya babası. Çünkü kokain, kumar, ne kadar kirli, pis, haram iş varsa hepsini yapıyor. Ondan sonra biz helal rızkımızı kazanıyoruz alın terimizle diye de bir de hava atıyor Cüneyt Özdemir'e. Böyle bir adam. Şimdi böyle bir e, kokain e, biznesi içinde olan e, pisliklerde e, evet geleceğim, İstanbul'da üç polis hırsızlık yakalarken e, yaparken yakalanıyor. E, Erdoğan'a bakıyorlar ve başta mafya var. E, polisler de mafya oldu. Ne bekliyorsunuz? Lise mezunu A K P'li, M H P'li gençleri polis yaptılar.
E, polisleri, o polislerin eline, eğitimsiz polislerin eline üniforma geçirip de silah verirseniz, ruhsatlı silah, gider banka soyar, kuyumcu soyar, esnafa çöker, mafyalık yapar. Ne bekliyorsunuz? Yani başka bir sonuç mu bekliyordunuz? Faturası çok ağır on beş Temmuz'un. Bedeli, diyeti çok ağır. Onu anlatmaya çalışıyorum kaç senedir. MİT adam kaçırıyor transporterlarla. Artık Toroslar mazi oldu. Süleyman Soylu bir konuda haklı. Artık e, Renault marka Toros kullanmıyorlar. O JITEM'ciler kullanıyordu. Şimdi e, şu gördüğünüz e, siyah transporterları kullanıyor JITEM'ci Levent Ersöz. E, nerede merkezleri? E, Atatürk Orman Çiftliği'nde Erdoğan'ın e, kaçak saray yönettiği yerde Levent Ersöz'ün işkence merkezi çiftlik var. Bir merkez burada, bir merkez Gölbaşı'nda Ankara'da, MİT'in e, tesisleri içinde. Diğer tesis İstanbul'da, e, Nuri Gündeş'in kurduğu eski MİT İstanbul sorumlusu bir e, çiftlik var. Orada e, dolayısıyla e, bütün terörizmi MİT, Erdoğan ve ETÖ'cüler yapıyor. Kim yapıyor diye soruyorlar sık sık. Bazı insanlar Kanadalı veya e, Türk olmayan e, insanlar soruyorlar. Ben de mülakatlar, interviewler falan veriyorum, cevaplar veriyorum. E, diyorum ki bunlar yapıyor. Yeni değil. Uzun yıllardır soruyorlar. E, on yedi yirmi beş Aralık'tan sonra sormaya başladılar. Ben de söylüyorum. Ben yalan söylemem. Ben gazeteciyim. Direkt doğruyu söylerim. Kim olursa olsun. Yalancıları da sevmem. Yalan söyleyenler gözümden düşer. Kredisini kaybeder. Ağzına kuş tutsa ondan sonra tekrar o krediyi sağlayamaz. Hüsnü zan ederim yalan söyleyene kadar. Yalan söyleyince öyle parmağını kaldırıp da Erdoğan arkasına geçip de bize parmak sallayanlar it yerine koymam. Ne Devlet Bahçeli'yi, ne Sedat Peker'i, ne Süleyman Soylu'yu. Yani büyük reis mafya babası racon kesiyormuş. Bana ne? Adam suç örgütünün lideri. Ben kesinlikle suç işleyenlere, böyle e, mafyalara e, ve devleti ele geçir, geçirip de istismar eden, sömüren, devleti milleti domuz gibi yiyen ve istismar edenlere prim vermem. Satılık değilim. Ucuza peylenen bir sürü ahmak var Türkiye'de.
Kendileri bilir. Kendi tercihleri. Bireysel tercih. Karışmam. Dile getiririm yalnız. Gazetecilik yaparım. Karizma marizma bırakmam. Çizerim. Beni herkes tanır eskiden beri. Nereye doğru çiziyoruz? Şöyle bir e, bok çukuru var. Oraya doğru sürüyoruz bu pislikleri. E, dolayısıyla bunlar ne kadar bağırsa, çağırsa, çığırsa, böğürse bile e, Erdoğan, A K P harami rejimi, on beş Temmuz rejiminin üyeleri ETÖ'cüsüyle, balyozcusuyla, Perinçekçisiyle bu bok çukuruna doğru gidiyorlar. Nereye gittiklerini soruyorlar da e, söyleyeyim dedim. Oraya doğru e, bu kanal, kanalizasyon, boklar akıyor ve e, orada tabii kimsenin o pis kokulardan e, hoşnut olduğunu zannetmiyorum ve bu pis çukura düşmek istediğini de zannetmiyorum. Pis kokuyor. Pislikler. Yobaz pislikler e, şeytanlaştırma yaparak, FETÖ diyerek örtmeye çalışıyorlar bu e, pis kokuları. Lakin Sedat Peker izin vermiyor. Sedat Peker diyor ki beni satamazsınız ama sattınız. Bu nedenle e, bu kadar edepsiz, arsızın olduğu bir rejimde Sedat Peker'in içeriden mafya olarak çıkıp konuşması reyting rekorları kırıyor, bir fenomen haline geldi. Bir medya budalası haline de geldi. Bundan bir kahramanlık devşirmeye çalışıyor. FETÖ diye yine masum insanlara küfrediyor. E, ara sıra çıkıp özür diliyor falan ama e, Peker temiz değil. Peker'in suçları, günahları e, yani Adnan Oktar'a verilen ceza var on bin seneye yakın. O kadar ceza kesseniz Sedat Peker'e az gelir. Adnan Oktar'a kesmişler cezayı. Sedat Peker'i kurtarmış Süleyman Soylu. Erdoğan Türkiye'den kaçırmışlar. Defol git demişler. Karısını çocuklarını da peşi sıra göndermişler. Mehmet Ağar olmaz öldürelim demiş. Bu adam konuşur filan demiş. Erdoğan biz sustururuz demiş. Ondan sonra ağır tetikçilerini göndermiş. Kaçırmaya çalışmış Peker'i. Soylu'nun adamları korumuş, çatışmaya girmişler. Peker e, ver yansın ediyor. Ulan kaç tane ülke değiştireceğim ben? Mehmet Ağar. Ulan Sülü, süslü Sülü. Hani sen beni koruyacaktın? Dönüş biletim. Siz kavganın neden olduğunu hala anlayamadınız. Mehmet Ağar öldürün diyor. Bu adamlar pislik diyor. Konuşur diyor. Ben mafyayı iyi tanırım diyor. Kaç yıldır? kırk yıldır tetikçi kullanıyor.
Yani Mehmet Ağar'dan iyi mi bileceksiniz? Mehmet Ağar'ı dinlemedi Erdoğan e, sürü. Ondan sonra e, Peker'i kontrol edebileceklerini zannettiler. Peker ise kontrol edilemeyen bir mafya üyesi olarak, bir e, derin devlet tetikçisi e, üyesi olarak e, Omerta kanunlarını bozdu. Daha önce de Omerta kanunlarını bozan mafya babaları ben gördüm. E, Hüseyin Baybiş'in bozdu. Derin devlet ETÖ'cüler onu Hollanda'ya ihbar etti. Uyuşturucuları satmadılar. O, uyuşturucular dokunulmaz. Ama Hüseyin Baybiş'ini Lucky S gemisi olayında Hollanda polisine ihbar edip hapse attıran ETÖ'cüler. Kokainin sahipleri. Lucky S gemisi. yirmi sene önce. Adam yirmi senedir hapiste. Hüseyin Baybiş'in. Akrabaları kaç senedir e, dile getiriyor ama medya haber yapmıyor. Çünkü ETÖ'cü Kemalist yobazlar haber olmasını istemiyor. Aynı şu anda Erdoğan'ın havuz medyasını ele geçirip de kokain haberlerinin yapılmasını istemediği gibi imajlarını bozuyor. Zehirlerken iyi, parayı cukkoya indirirken iyi, haber yapmak yasak. Hüseyin Baybiş'in de konuşmuştu daha önce. Abdullah Ergun Çetin de konuştu. Suskunluk yasasını bozanlar var. Peker bir ilk değil. Ben daha önce kaç tane mafya babasıyla mülakat yaptım. Köstence'de Sabit Ali ile yapmıştım bir röportaj. Romanya'daydım e, bundan yirmi sene önce. Duymuşlar ki meşhur Faruk Arslan gelmiş. Ben eskiden beri meşhurum. Sabit Ali aradı. Gitmiyordum. Ya dedi abi gel, otelimiz var, restorantımız var, sana bir kalkan balığı yedirelim. Oflu bir arkadaş. E, Oflu davet edince gitmemek olmaz. Dedim ki tek gitmeyeyim. E, beş tane gazeteciyi de aldım. Dedim tek gelmem ben. Tek dolaşmam. Ne olur ne olmaz. Mafya bunlar. Karısı Romanyalı Çingene. Çingene mafyasını yönetiyor Romanya'da. E, gece kulübü ve restoranlar, otel çalıştırıyor. E, yirmi sene önce. Sedat Peker'in adamı. Biliyorum yani kime çalıştığını. MİT'e çalıştığını da bildiğim için. E, arkadaşla kalkan balığı yedik. E, M H P muhabiri vardı bizim. E, İHA'dan Muhammed vardı. E, Samanyolu'ndan da iki arkadaş vardı. Onlar tabii olaylara çok e, vakıf değiller. E, M H P'li kardeş biraz şakozluyor ama e, Faruk ne iştir diyor. Bu mafya babasıyla biz niye yemek yiyoruz? Oğlum diyorum beni koruyorsunuz. Bu mafyanın <laughs> sağ solu belli olmaz.
Muhammed e, işi bilen tiplerden, uyanık gazetecilerden e, çekim yapıyor. İHA'ya postalıyor. Faruk Arslan neredeyse haber oradadır. Sabit Ali sonra bizi aldı. Kalkan yedik. Kalkan balığı güzeldi. E, ben mafyanın parasını yemeyi de seviyorum böyle. Sedat Peker'in de iki milyarını yemiştim. Sabit Ali'nin de yedik. Ondan sonra e, George Hacı'nın gece kulübüne gittik. George Hacı ile mülakat yapmak için. Biz haberciyiz. Haber nerede? Biz orada. Şimdi beni siz gece kulübünde görüntüleseniz ki Muhammed görüntülerimi çekti. Allah razı olsun kendisinden. Muhammed'le dolaşırsan İHA'dan mutlaka e, görüntülerimi çekiyor, fotoğraflarımı çekiyor. Oğlum beni niye çekiyorsun? Haberi çek diyorum. George Hacı, Gazi ile konuşacağız. Ya abi diyor, onlar da haber ama sen daha büyük habersin. Adam beni çekiyor. Muhammed'in de böyle şeyi vardı, takıntısı vardı. Ee, ben daha önce de Türkiye'de haber olmuştum. T G R T'de, e, Televole'de falan siz hatırlamıyorsunuz. <laughs> Muhammed'in çekimleri. Kaç tane ülkede hem de. Kazakistan, Rusya, <laughs> Romanya. Ee, mafyayı ben tanırım yani anlayacağınız. Ee, Sabit Ali orada sabit. Oflu parayı seviyor. İşini de bilen bir arkadaş. Dolayısıyla e, MİT'le beraber çalışıyor. E, kokain ticaretinde orada merkez yani onun gece kulüpleri ve korumasıyla Avrupa'ya e, Erdoğan'a çalışıyor e, ve MİT'e çalışıyor. Çok güvenli bir şekilde uyuşturucuyu e, taşıyıp e, torbacılarla irtibat kurmasını sağlıyorlar ve e, Avrupa'yı zehirliyorlar. Erdoğan şöyle düşünüyor. E, içsinler, gebersinler bu içkiyi, kokaini, yani e, bana ne diyor? Ben rantıma bakarım diyor. Erdoğan'ın çok umurunda değil. Haberiniz olsun yani. Ülkemizde milyonlarca insan kokainden ölse, iç savaş çıksa, mafya birbirini öldürse, iç savaş çıksa ülkemizde seksen üç milyon nüfus var. bir milyon ölmüş. bir milyon eksilmiş diye bakar. Kelle hesabı. Erdoğan'ın zerre miktar umurunda değilsiniz. E, zaten yaptıkları açıklamalarda bakanların, güya bakanların e, ne kadar ilgisiz, alakasız olduğunu, ne kadar ahmak olduklarını ve sizi hiç umursamadıklarını, değer vermediklerini anlıyorsunuz, görüyorsunuz.